Alo nineciğim.
Hah, ne oldu, haber var mı?
Yok, ben de eve geldim diye sormak için aradım.
Yok yavrum, gelmedi.
Menekşe'yle mi konuşuyorsun?
Hı hı. Çok merak ediyorum kızım. İçim pır pır, vallahi elim ayağım tutmaz oldu.
Ben de konuşacağım.
Dur.
Gelirse ara olur mu?
Hayırlısıyla bir gelse.
Bana ver konuşayım lütfen.
Şşt, olmaz şimdi.
Ya ver.
Dur şimdi, olmaz, dur.
Tamam, kapatıyorum ben.
Tamam yavrum, tamam, hadi güle güle.
Konuşacaktım.
Yemek hazırlayayım sana, acıkmışsındır.
Uf.
İyi günler.
Güle güle, yine bekleriz.
Eve gelmemiş daha.
Hı.
Sabah onun pisliğini örterken hırlamıyordun ama.
Başlama Allah aşkına. Zaten canım burnumda.
Konuşma, bütün hırsımı senden alırım şimdi.
Menekşe. Hadi biz gidelim.
Yok.
Hadi gidin gidin Menekşe. Yazık, sizin gününüzü de berbat ettik. Gezmeye gidecektiniz değil mi?
Bekliyoruz işte, benim içim rahat etmez.
Ya bence burada bir arada herkes birbirini dolduruyor. Hadi Menekşe.
Hadi gidin kızım, evde görüşürüz.
Bir haber gelirse arayın.
Tamam.
Hadi.
Bu haldeyken gezme mi düşünüyor bunlar da?
Ya kızı böyle bir ortamdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Anlamıyorsun sen de.
Kimi arıyorsun?
Komiseri.
Efendim?
Komiserim, müsaitsen Menekşe'yle bir kahveni içmeye geliyoruz.
Hayırdır?
Konuşalım biraz.
Tamam, bekliyorum.
Hı hı.
Yurtta büyüdüm. Bebekken birileri bir yere bırakıp gitmiş. Annem babam kim bilmiyorum. Küçükken her gece dua ederdim. Beni de birileri alsın, bir ailem olsun diye. Olmadı. Sonra da ümidi kestim. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. Kabullendim.
Senin bir ailen olacak Lale. Evleneceğiz seninle.
Alo Yusuf. Kapalı kalmış, unutmuşum. Şey, resmi idarede yasak ya ondan. Sabahtan beri işlemlerle uğraşıyorum, sorun çıkarttılar. Ne bileyim, evrakların fotokopileri eksik falan diyorlar. Tamamlayıp yeniden başvuru yapacağım. Halletmeye çalışıyorum işte. Tamam. Ararım onları da, biraz daha işim var şimdi. Oldu. Yusuf. Görüşürüz. Ben de canım.
Ya abim ne diyeceğim ben şimdi ya?
Açma.
Ne yalan bulup söyleyeceğim?
Aç. Ne olacaksa olsun.
Alo. Ha abi. Aradı mı? Ha konuştunuz yani. İyi. İyi tamam anladım. Tamam abicim. Hadi oldu çöz.
Ne olmuş?
Abim aramış. İşlemleri yapıyorum sorun çıktı falan demiş.
Canı çıkasıca. İşlem yapıyormuş ha. Nasıl da uyutuyor çocuğumu ya. Bilmiyor babanın gördüğünü. Rahat rahat atıyor yalanı. Gelince bize de aynını söyleyecek. Tabii gelebilirse.
Bir de polisi ayağa kaldıracaktınız. Gördünüz işte.
Gerekli birimlere haber verdim. Eski dolaştığı yerleri, eski görüştüklerini bir bir yoklayacaklar.
İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Çok geç olmamıştır inşallah.
Aklına hemen kötü şeyler getirme. Belki de gerçekten eski bir arkadaşını görüp arabasına binmek zorunda kalmıştır.
Aha.
İnşallah.
İyi, beni haberdar edersiniz.
Tabii.
Hadi canım. Kadir arıyor. Efendim Kadir.
Ya abim aradı şimdi, konuşmuş Lale ile.
Öyle mi? Lale ile konuşmuşlar.
Ben aradım gene ama kapalıydı.
Ha.
Ya Halil, Menekşe'ye bir şey söyleme ama bu kız bizi uyutuyor, ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam anladım. Evde görüşürüz.
Tamam hadi çöz.
Neredeymiş?
Hiç Yusuf'la konuşmuşlar da onu söylüyor. Mesele yokmuş. Neyse. Sizi de meşgul ettik.
Olur mu öyle şey canım? Sizi görmüş oldum. Güle güle Menekşe.
Hoşça kalın.
Yine de bir terslik olursa konuşuruz.
Teşekkürler. Gel. Şey, öbür meseleyle ilgili diyorum. Adli tıptan sonuç ne zaman çıkar?
Belli olmaz. Onun için de ararım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.